Herkese merhaba. Yine gündemimizde koronavirüs var ve ben yine bildiğim bazı şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle bakteriler ve virüsler üzerine konuşmak istiyorum. Aslında sizlerin de bildiği şeyler bunlar ama üzerinden bir kere daha geçmekte fayda var. Bakteriler ve virüsler her ikisi de çok küçük organizmalar. İnsan sağlığına zarar veren organizmalar bunlar. Aralarındaki fark şu: virüsler bakterilere göre onlarca, bazen yüzlerce kat daha küçük olabiliyorlar. Ama bunun dışında çok önemli bir fark daha var. Bakteriler başka bir canlı organizmaya ihtiyaç duymadan yaşayabilen, kendisi canlı olan organizma. Virüsler ise öyle değil. Virüsler cansız ya da canlının eşiğindeki cansızlar olarak tanımlanıyor. Bir canlının vücudunda yaşayabiliyorlar. Eğer bir canlının vücudunda değillerse çok uzun süre yaşayamıyorlar. 4 saatten başlayıp 4 ila 6 güne kadar yaşayabilirler ama onun dışında daha uzun süre yaşayabilme şansları yok yüzeylerde. Ama bakteriler öyle değil. Şöyle bir şey okumuştum bir sayfada. Diyor ki bakteri bir fare olarak tanımlarsak, virüsü de bir yumurta olarak tanımlayalım daha iyi anlayabilmek için. Fare bize ihtiyaç duymadan yaşayabilir. O kendisi zaten bir canlı organizma. Ama yumurta öyle değil. Yumurta henüz canlı değil. Yaşamaya başlamadı ama yaşamadan önceki formda. Ve şartların uygun olması gerekiyor onun yaşayabilmesi için. Virüs de diyor bir yumurta gibidir. Şartlar uygun olursa yaşar, şartlar uygun olmazsa yaşamaz. Ve bakteri ve virüslerle mücadele ederken kullanılan maddelerden bahsediyor. Diyor ki bakterileri öldürmek için antibakteriyel ya da antibiyotikler kullanılır. Antibiyotikler bakterileri öldüren, bakterileri yok eden kimyasallara verilen isim. Mesela fareyi yine bakteri olarak düşünürsek fare zehirini de antibiyotik olarak düşünebiliriz. Mesela bahçede fare var. Bahçenin her yerine antibiyotik yerine işte fare zehiri koyarsanız fareleri öldürebilirsiniz. Fakat o bahçede sadece zararlı fareler olmayabilir. Bir de yararlı canlılar da olabilir. Mesela örneğin kuşlarınız var, tavuklarınız var. Onlar da fare zehrinden etkilenebilirler. Burada şunu anlatmak istiyor. Antibiyotik bizim vücudumuzda zararlı bakterileri öldürebilir ama bizim vücudumuzda yararlı bakteriler de var. Onlara da zarar verebiliyor. Bu anlamda antibiyotiği biraz dikkatli kullanmak çok çok önemli. Peki antibiyotikler virüslere etki eder mi? Bir yumurta olarak gene düşündüğümüz zaman virüsü, fareyi öldürmek için fare zehiri serptik bahçeye. O fare zehirini yumurtanın etrafına da serpelim. Ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Yani antibiyotikle virüse hiçbir şey yapamazsınız. Antibiyotik kullanmak virüsü öldürmez, etkilemez. Peki o zaman ne kullanmalıyız? Antiviral ürünler kullanmalıyız. Antiviral ürünler virüslerle mücadele etmek için kullanmamız gereken ürünler. Fakat antivirallerin de şöyle bir özelliği var. Antiviraller arkadaşlar virüsleri öldürmüyor aslında. Virüslerin çoğalmasını engelliyor. Onların yaşam alanlarını kısıtlıyor. Mesela bu akşam haberlerde vardı. Çin'den bir ilaç getirilmiş virüslere karşı kullanmak için. Bir animasyonla anlatıyor. Aslında virüsü öldürmüyor. Virüs bizim vücudumuzda girdiğinde bağlandığı bir enzim varmış. Bu ilaç, bu antiviral ilaç o enzimi yok ediyor. Ve böylece virüsün yaşamak için bağlandığı yeri yok ettiğinde virüsün yaşamasını engelliyor. Aslında virüslere karşı en önemli silah bu durumda bizim bağışıklık sistemimiz. Şimdi burada ben sarımsaktan bahsetmek istiyorum. Sarımsak yüzyıllardır, belki binlerce yıldır, kadim zamanlardan beri şifalı bir bitki olarak tanımlanıyor. Tarihsel süreçte de bununla ilgili gelen bilgiler var. Sarımsağın çok özel bir durumu var. Sarımsak yapılan bilimsel çalışmalarda hem antibakteriyel hem de antiviral olarak tanımlanmış. Bu gerçekten çok önemli. Hem antibakteriyel, yani bakterilerle mücadele etmede bize yardımcı, hem de antiviral, yani virüslerin çoğalmasını engelleyen ve hastalık belirtilerini azaltan bir gıda. Sarımsağı çiğ olarak tüketebilirsiniz. Sarımsağı çiğ olarak tüketmek de çok şifalı. Ama bunu diş olarak yutmak ya da doğrayıp yutmanın çok bir esprisi yok. Mutlaka ezilmeli, havanda dövülmeli ya da çiğnenmeli ki onun şifalı özelliği ortaya çıksın. Fakat şöyle bir durum var. Mide hastalığı olan kişilerde, midelerinde problem olan kişilerde sarımsak tüketimiyle ilgili bazı sıkıntılar olduğunu biliyorum ben. Midesinde ülser, reflü ya da gastrit olan kişiler çiğ sarımsak tüketemiyorlarmış. Burada Nutriway, amway Nutriway'in ayrıcalığı ortaya çıkıyor. Amway.com.tr'ye girdiğiniz zaman sarımsak kapsülüyle ilgili bilgi almak istediğiniz zaman bilgiler, özellikler kısmını tıkladığınızda şöyle bir bilgiyle karşılaşacaksınız. Garlic için, garlic kapsüller için enterik bir kaplamayla kaplı olduğunu söylüyor. Enterik ne demek? Kelime anlamı bağırsakla ilgili demek. Şöyle toz halinde ezilmiş sarımsak kapsülü bu. Toz haline getirilmiş sarımsak kapsülü. Üzeri enterik bir kaplamayla kaplanmış. Bu şu anlama geliyor. Siz bu ürünü, bu kapsülü yuttuğunuz zaman bu kapsül sizin midenizde çözünmüyor. Hiçbir değişikliğe uğramadan bağırsağınıza geçecek. Bağırsağınızda çözünecek. Çünkü enterik kaplamalı. Bağırsak tarafından emilecek, vücuda alınacak. Böylece sarımsak hiç midenize Temas etmeden direkt bağırsağınıza ulaşmış oluyor. Bu nedenle midesinde problem olan kişilerde sarımsağın şifalı etkisinden faydalanmak için bu ürünü kullanabilirler. Biz C vitamini ile beraber her gün garlic kullanıyoruz. Şimdi aslında virüsle karşılaşmamak için evimizdeyiz. Kesinlikle karantina koşullarına uyuyoruz. Günlerdir evden çıkmadık. Sadece market alışverişi için evden bir kişi gidiyor ve tüm kurallara uygun bir biçimde alışverişi yapıyor, geliyor. Ama biz yine de her ihtimali göz önüne alıp virüsle karşılaşmamız durumunda vücudumuzu güçlü tutmak için her gün bir garlic ve bir C vitamini kullanıyoruz. Aslında kullandığımız aserola kirazı ve sarımsak. Dolayısıyla güvenle kullandığımız, güvenle tavsiye ettiğimiz iki ürün var. Bugün C vitamininden, aserola kirazından bahsetmeyeceğim. Daha önceki sunumumda bahsetmiştim. Daha önceki sunumumu izlemiş olan arkadaşlar zaten bu ürünü tanıyorlar. Bugün de garlic'le tanışmış oldular. İnşallah sizler için faydalı olan bilgiler aktarmışımdır. Hepinize selamlar, sevgiler. Evde kalın, sağlıkla kalın.